Sevgili Üsküdarlı kardeşlerim, kıymetli Küplüceliler. Üsküdar'ın imar sevdası emlak uzmanı 2014 yılından bugüne kadar hep ne dedi? Hisseli parseller ifraz olmalı. İfraz olmadan kentsel dönüşüm olmaz. Bizim imarımız da güzel, emsalimiz de güzel. TOKİ'yi unutun. Evet, Küplüce'de kardeşlerimiz özel firma buldular. Anlaşma sağladılar. Kendi bölgesinde inşallah parselin tamamında bu uygulama olur. Olmaz ise bile işte kendileri anlaştılar, parseli ifraz edip yola devam edecekler. Olması gereken bu kardeşlerim. Öyle 10 bin metre, 20 bin metre, 30 bin metre biz insanları bir araya getireceğiz. Bunun mümkünatı yok. En güzeli parseller ifraz olacak, binalar yapılacak. Ondan sonra insanlar göre göre bu işi çözecekler. Neden? Çünkü mal mı önemli, can mı? Can, can. Deprem kapıda bekliyor. Çürük binalardan kurtulmak için siz de bu mücadeleye katılın.